Düşmanları ona Çıplak Göğüslü Şeytan adını taktı. Peki tek bir adam koca bir orduyu bu kadar korkutmayı nasıl başardı? Bu gece sizlerle bir kahramanın hikayesini paylaşmak istiyorum. Ama bu bildiğiniz kahramanlardan değil. Öyle bir adam ki, bir süvari, bir şair, kavminin efendisi, sözü geçen lideri. Düşmanlarının adını duyduğunda bile titrediği bir savaşçı. Altını, gümüşü, sürülerle develeri olan, zenginlik içinde yaşayan biri. Şimdi de hayal edin. Bu adam sahip olduğu her şeyi, tüm servetini, tüm makamını, tüm itibarını bir anda elinin tersiyle itiyor. Gözünü kırpmadan her şeyi geride bırakıyor. Peki neden? Daha yüce bir şeye inandığı için. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a tabi öyle ki, cesaretiyle tek başına bir Roma ordusuna kafa tutmuş, onlara unutamayacakları bir ders vermişti. Romalılar ona korku ve hayranlık karışımı bir isim takmıştı. Çıplak göğüslü savaşçı. Evet, bu gece dünyayı ve içindeki her şeyi elinin tersiyle itip İslam'la şereflenen o büyük kahramanın Dırar bin Ezver'in hikayesini dinleyeceğiz. Dırar, tam adıyla Dırar bin Malik bin Evs, Esed kabilesinin en yiğitlerinden biriydi. Künyesi Ebul Ezver idi. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman oldu. Ama ne oluş, öyle sıradan bir katılış değildi bu. Dırar'ın bin devesi ve o develere bakan çobanları vardı. O günün şartlarında bu, devasa bir servet demekti. Tüm bu serveti geride bırakıp Medine'ye, Resulullah'ın huzuruna geldi. Efendimiz Aleyhisselam'a bağlılığını bildirdi. Peygamberimiz onun bu eşsiz fedakarlığı karşısında tebessüm etti ve o meşhur sözünü söyledi. Rabbil Bey, yani alışverişin karlı oldu. Ve ekledi, Allah'a dua etti ki, Dırar'ın bu ticareti, bu karlı alışverişi asla zarara uğramasın. Sen bu alışverişte aldanmadın, kaybetmedin, ey Dırar, buyurdu. Dırar, sadece malıyla değil, ruhuyla, kalemiyle, kılıcıyla İslam'a gelmişti. Resulullah'a eski hayatını nasıl terk ettiğini anlatan bir de şiir okudu. Şöyle diyordu mısralarında. Bıraktım artık faloklarını, çalgıcıların ezgilerini. Bıraktım kanasıya içtiğim şarabı ve sarhoşluğu. Bıraktım karanlık yollarda at koşturmayı ve Müslümanlarla savaşmak için verdiğim tüm o çabayı.
Ey Rabbim! Bu alışverişimde beni ziyana uğratma. Zira ben ailemi ve malımı senin rızan için sattım. İşte buydu Dırar, savaş meydanlarının korkusuz savaşçısı. Onun asıl efsanesi Şam topraklarında Bizans'a karşı yapılan o çetin savaşlarda yazılacaktı. Ecnadeyn Savaşı. Binlerce kişilik Roma ordusu Müslümanların karşısına dikilmişti. Savaşın en kızgın anında bir savaşçı tek başına ileri atıldı. Atını düşman saflarına doğru sürdü. Adeta bir kasırga gibi aralarına daldı. Sağına vurdu, soluna vurdu. Kılıcının her bir darbesi bir Romalıyı yere seriyordu. Onu durduramıyorlardı. En cesur Roma komutanları bu tek kişilik orduyu durdurmak için karşısına çıktı. Ama nafile, hepsi bir bir Dırar'ın kılıcıyla can verdi. Geri çekilmeye karar verdiğinde otuz kişilik bir Roma birliğinin peşine takıldığını fark etti. Onu çembere alıp yok etmek istiyorlardı. İşte o an, tarihe geçecek o an yaşandı. Dırar, üzerindeki zırhı bir yük gibi hissetti. Onu çıkardı, göğsünden attı. Kalkanını fırlattı. Gömleğini de çıkardı. Kaslı ve çıplak göğsü, savaş meydanının tozuna ve güneşine karıştı. Şimdi daha hafifti, daha hızlıydı ve daha öfkeliydi. Çıplak göğsüyle o otuz kişilik birliğin üzerine bir aslan gibi atıldı. Birçoğunu öldürdü. Geri kalanlar ise canlarını zor kurtardı. İşte o gün Roma ordusunun içinde bir fısıltı, bir söylenti, bir efsane doğdu. Çıplak göğüslü savaşçı. Kimdi bu insanüstü savaşçı? Bu efsane Roma komutanı Vardan'ın da kulağına gitmişti. Ecnadeyn'de Vardan bizzat Dırar ile karşı karşıya geldi. Dırar'ı görür görmez o çıplak göğsünden ve korkusuz bakışlarından tanımıştı ki askerlerinin korkuyla anlattığı o efsaneydi. Aralarında çetin bir mücadele başladı ve sonunda Dırar'ın mızrağı Vardan'ın göğsünü delip geçti. Kılıcıyla işi bitirdi ve komutanın başıyla birlikte Müslümanların safına döndü. O an İslam ordusundan gökleri inleten bir tekbir sesi yükseldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ama Dırar'ın kahramanlıkları bitmemişti. Başka bir savaşta Bolos isminde bir Roma komutanı Vardan'ın intikamını almak için Dırar'ın karşısına dikildi. Mücadele başladığında Bolos, Dırar'ın gücü karşısında dehşete düştü. Kılıç darbesini yemek üzereyken o an orada olan Başkomutan Halid bin Velid'e çaresizce bağırdı. Ey Halid! Ne olur beni sen öldür. Onun beni öldürmesine izin verme. Halid'in cevabı ise net ve keskindi. Hayır, seni de senin gibi diğer Romalıları da öldürecek olan odur.
Dırar bin Ezver, Yemame Savaşı'nda da en ön saflardaydı. Bu savaş, İslam tarihinin en zorlu imtihanlarından biriydi. Dırar, o gün öylesine şiddetli savaştı ki, iki bacağından da ağır yaralar aldı. Ama durmadı. Yere düştü, dizlerinin üzerinde savaşmaya devam etti. Yermük'te esir düştü ama silah arkadaşları onu kurtarmak için canlarını tehlikeye atarak düşman hatlarını yardı ve onu kurtardı. Ömrünü at sırtında, savaş meydanlarında Allah'ın adını yüceltmek için geçiren bu büyük sahabi, Şam'ın fethini de gördü. Son nefesini ise bugün Ürdün topraklarında bulunan ve Amvas vebası olarak bilinen büyük salgın sırasında verdi. Kabri de oradadır. Hatta o bölge onun adıyla anılır. İşte sevgili dostlar, Dırar bin Ezver. Dünyanın tüm zenginliğini ve şatafatını, İslam'ın sunduğu o eşsiz huzur ve hakikat için terk eden adam. Malını, mülkünü, canını Allah yolunda satan ve Peygamber Efendimizin diliyle alışverişi en karlı çıkan o mübarek kahraman.